Biraz daha yakınına geleyim bakayım. Çok güzel ya. Güzel kuşa niye angut diyorlar ya? Gerçekten çok güzelmiş. Şunun güzelliğine bakın. İnanılmaz. Kuş fotoğrafçıları gelmeden bunun videosunu çekeyim. Güzel bir hayvan. Pervin nasıl? Baksana.
Vallahi güzel.
Güzelliğine bak. Angut kuşu. İnanılmaz güzel ya. Şuraya bak ya. Buna angut demeyelim. Bu büyük bir ihtimalle kış geldiği için Rusya'dan Afrika'ya doğru göç ediyor. Burada mola vermiş.
Bunlar genelde eşli gezerler, eşli gezerler.
Değil mi? Angut kuşların öyle bir özelliği var. Doğru diyorsun.
Eşli.
Çok güzel ya. Şuna baksana.
Aynı anda başlarını hareket.